Evet Leyla Hanım. Yine bir heist'te, yine bir gazino soygununda birlikteyiz.
Evet, staff lobby diyorum.
Staff Lobby, tabii Staff Lobby bizim biliyorsun ki ana giriş yerimiz yani.
Severiz.
Benim babam Los Santos düküyken Staff Lobby'den girerdi yani.
E niye bu sefer her şey çıkmadı?
Yine Staff Lobby'den çıkacağız.
Çıkış, giriş de mi?
Girişte Staff Lobby'den, çıkışta Staff Lobby'den. Girdiği gibi çıkartıyor. <clears throat>
Bayer, high level.
Buyer'da high yapıyorsun. High yapıyorsun evet.
Hı hı. Ee, bir clean vehicle.
Buyer pardon. Buyer değil neyse. Gerek yok. Hiçbirine gerek yok. Gönlünüzden üç beş kuruş kopar da eğer yüzdenizi bir şöyle yüzde yirmi falan yaparsanız eğer. Sonuçta bugüne bugün on beş üç milyon dört iki paranız var yani. Bak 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 bak. Yok yüzde elli yüzde elli yap olmaz. İçim ra gönlüm razı olmaz anne. yüzde elli yüzde elli yapsam.
Asla yapmayacağım.
Olmaz olmaz. Neden o?
Çünkü benim param var. Tamam mı?
Ne ezikledi gene be.
<laughs>
Kaç param var kız? Kaç param var kız gene?
Sen on beş milyon dolar. Sen bu parayı ne yaptın?
İnşallah yarın şöyle güzel şeyler indirim gelir de. Hadi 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 hadi. Yallah. Senin o paranın dibine ekmek banarız bir şöyle bir dibini bir sırttırıver şöyle.
<laughs> Ne ayıp.
Ondan sonra dersin abiler benim hesabımda yüz bin kaldı ya şunu bir ateşleseniz de dersin.
Şimdi bugünleri unutmayın lütfen Muhtar Bey. Yüzde on beş kendime verdim. Kendi heist'im. Size yüzde seksen beş verdim.
Bugünleri unutmayayım mı?
Hı hı.
Rica edeceğim bu cümleyi e, bir sonraki görüşmemizde Sayın Çetin Bey ve Sayın Cemal Bey'le söyleyin tamam mı?
Tamam. Onlara da aynısını diyeceğim.
Rica ediyorum. Bugünleri unutmayın derken
Ben eşime yüzde seksen beş verdim paranın yüzde seksen beşini. Siz de artık bana yüzde seksen beş vereceksiniz diyeceğim.
bacım, bacım seni bugünlere biz getirdik. Bizi de, bizi değerlendirme.
Bak her bu virajı döndüğümüz aynı cümleyi kuruyorsun.
Bak. Çünkü sen her bu viraj dönümü bana aynı cümleyi kurdurtuyorsun. Bu yanlış. Al işte buyur. Arkadaş kar neymiş ya? Nisan'dayız. Abi Nisan bir bugün ya. Kar neymiş?
Şaka gibi. Şaka gibi bir kar.
Kuzey Kutbu'nda işler gayet güzel.
Dayı çek. Ya arkadaşım. Merhaba.
Arabamızın üstünde de Sultan yazıyor.
Karin, Karin Sultan.
Sultan kim?
Sultan kim? Gel bakalım. Evet. Sağdan gidelim, cüzdan buluruz. Ya gerçekten şu Lester'ın susturabilir olması lazım ya. Abicim. Uf, vıdır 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 vıdır.
Sustu şimdilik ama başlayacak şimdi yine.
Ah, sussa bari. Zaten yapacağımızı biliyorsun.
Hı hı.
İçeri girdiğimizde ben sol kamerayı alırım. Abileri de patır kütür bir alıvererek.
Hı hı.
Çok eğlenceli. Nasıl da üç dakikamız var. üç değil bu arada, üç.
Üç.
Harika. üç. Dangan. Sol bende.
Arkadaşlar içeri girmeden mi? Bir saniye, bir saniye.
Sol bende. üç.
Sağda bende üç, iki, bir, ateş.
Çok incesin. Şu kamerayı ben bir alayım. Bir atlayalım. Ee, içeride iki kişi var. Sen de tarafa geç.
Bir saniye önce bu buradaki abiyi almam lazım.
O içeride bir kişi varmış. Dur, dur, içeride bir kişi varmış.
Çünkü biri dışarıdaydı.
Ben abi alıyorum. Abi aldım. Ee, şuradaki dayıyı ben bir alayım geliyorum dur. O da dışarı çıkarmış karşıma. Merhaba. Hemen geliyorum oraya doğru. Kapı açık mı? Ha, burası açıkmış. Aa, o dayı da hazır geliyorken ben de onun arkasından ben ilerlersem
O zaman yukarıdaki kasayı da alalım.
alalım. Bu abimizi de alalım. Ondan sonra ben sana kapıyı açayım. Sen onu alırken ben aşağı temizleyeyim.
Tamam. Ko- şey merdivendekini sadece.
Tamam. Ha, aynen, aynen merdivendekini alacağım. Bir şarjör değiştirelim.
Lester, yemin ediyorum hayattan soğuttun beni Lester. Lester, çenenin bağı kopsun Lester.
<laughs>
Dayı gel, sen de geleceksin. Hadi. Gel. Gel canım, bir şey deneyeceğim üstüne gel. Ağzını burnunu kırdım ha.
Burada seksen bin çıkar.
E akşam pazarı. Eşi de beş bin alsa.
seksen üç bin.
Ah! Vallahi. Pink.
<clears throat>
Ben kamerayı şokladım.
Kaç saniye açık kalıyor?
Yani top takribi yirmi saniye de ben bekliyorum seni.
Geldim.
Yallah. Sağ bende.
Sağ mı sende? Ay ben nişan alamıyorum. Bir saniye.
Sağ bende. üç.
Beyazlı abi bende. üç, iki, bir, ateş. Aa.
Sorun yok, sorun yok.
O abi buradan mı gelecek?
Şu dayı da güzel bakalım. Buradan gelecek olsa ben onu kapıya alırım. Yok, buradan gelmedi. Sen abiyi bana bırak.
Diğer. Tamam.
Tamam. Şu aradan geçiver de. Hah, aynen. Ben içeri bir temizleyeyim.
Aa, ben de onu alacaktım.
Kamerayı sen al.
Tamam, kamera bende, bir saniye.
Evet. Yallah. Abi ben yine de içeri girdim. Şu abi bir alayım ya.
Hadi al.
Alayım mı? Bence, bence alayım.
Al al.
Yaşayan herkes bizim için bir risk şu an şu anda. Öncelikle selamünaleyküm dayı. Hazır mıyız?
Değiliz.
Evet değiliz. Hazır olacağız inşallah. Olmak üzereyiz.
üç, iki, bir.
üç. Vay be, aynı anda. Hacı tebrik ederim. Devam. Kekliği düz ovada avlarlar. Gırın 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 gır yo.
<laughs>
Oo, benim night club olmuş kırk bin. Gidelim alan bari bir gün. Üşenmediğim bir gün.
Hep değiliz tabii canım. Evet. Bu bir. Bu iki. Derken aldık hatayı. Bu iki. Bu üç. Kaçtasın?
Bitti.
Helal be.
Öğrendik biliyorsun.
Vallahi bravo hacı baba. Benim ben sonuncudayım şu anda. Benim de bitti. Hemen ikili varsa ikile koşuyorum. Yoksa zaten konuyu biliyoruz.
Ya <clears throat> aynen.
Çıkarken M M P patlatma görevi sende. Çünkü senin telefonun yüklü.
Hatırlatırsan sevinirim.
Deneriz. Hiç ikili var mı? Hiç ikili yok. Ben şu H'yi açayım önce.
Zaten hiç, burada üç kasa var. Bir de E açık dört.
Sen onları alana kadar.
Bir tane kapağı açsan yeter.
Öyle mi diyorsun?
Bence yeter. İçeride üç kasa var. Bir de E var dört. Sen de bir tane alsan beş.
Bakalım. Ben şu an şu puzzle'ı çözeyim. Hemen geliyorum baba. Evet, sorunsuz çözdük ikisini de. Ben sadece kasa alıp bir tane açayım mı? Hani bir şey mi alayım? Direkt buraya mı alayım ben?
Evet.
Tamam. Nasıl diyorsun?
Sonra vaktimiz kalmayacak bence.
H'yi alıyorum.
Ya da bir tane daha açabilir misin ya?
Evet. Allah bana al dedin. O zaman şu an almakla meşgulüm bacım.
Yok, onu aldıktan sonra ben şimdi ortadaki iki kasayı yetiştirirsem sen de bir tane daha açarsın.
Bilmiyorum, bakacağız.
İki dakikamız var çünkü.
İki dakikada bence bir kasa daha açıp bir kasa daha alırız.
Hadi ya, niye yavaş yürüyorsun?
Hemen şuradan. Hadi hadi koçum hadi zıpla. Kanguru hadi. Bunu açmayalım. Orada bir kasa daha var.
B'yi alabilecek miyim bilmiyorum ama. Şey yetişir herhalde ya.
Ben aç ya ben açarım. Duruma göre bakarız.
Aynen öyle.
Evet. Evet. Bu bir. Bir de iki tane koymuş. Allahsız. Allah kitap yoksunu. Hadi yanlış oldu. Tüh. Çünkü bu değil. Şu bu değil. Şu vardı çünkü. Evet. Neyse. Olur öyle şeyler. Bir dakikada buraya topla hacı. Ben D'ye dalıyorum.
Tamam, sen dal, ben B'yi bitireceğim. Başka da giremem zaten.
Ya en azından son otuz saniye kadar kadar hatta yirmi saniye kadar kadar toplarım burayı.
Tamam.
Ama sanki hafif yolda bitecek gibi duruyor ya.
Biter mi?
Sanki. Çıkınca zaten sağda.
Benim bitti. yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç.
Görüyorum. Bir de ekstra şey yaratma.
<laughs> Stres.
<laughs> Heyecan. Evet. Evet. Hadi koş. sekiz, yedi, altı, beş.
<laughs> Geliyor gönlümün efendisi.
Tertemiz çıktık.
<laughs>
<laughs> Zıplaya zıplaya geliyor.
Evet, üç, iki ama dur ben hazır değildim ki.
Dur.
üç, iki, bir, başla.
Tamam hadi. iki, bir. Devam.
<laughs>
Güzel. beş saniyede çıktık hacı. Temiz iş. Yardır. Ee, birazdan kapıya doğru yaklaşınca telefonu çıkart. M P'yi uçur.
Ee, hem onu uçurayım hem de silahlarımızı da elimize alırız.
Bekle bir dakika. Burada patlatma.
Tamam, sen de dur ama gitme.
Gel. Zaten şu anda ekstra bir koşmamızın gereği yok.
Bir saniye. Patlatacağım ama.
Yok, gerek yok. Gel soldan.
Nasıl? Orada iki kişi var ama.
Hı hı. İşte onun için diyorum gel hemen soldan. Allah. Kaç kaç kaç.
Ama yakalanacağız şimdi.
Kamera görecek seni. Kamera görecek seni.
Evet, gördü beni.
Sağdayı bende.
Sağdayı sende ama ben içeri girdim.
Beni görmedi. Tamam, iyi ettin daha beni görmedi çünkü.
Ee, şu an tam... Aa,
Kapının önünde durduğun için seni gördüm bacım.
patlatayım mı?
Peki kapının önünde niye duruyorsun acaba sorabilir miyim? Peki başka sefer inşallah.
Ama kapının şeyinde durdum.
Neyinde?
Mer şeyde kamera gördüm muhtemelen yukarıdaki.
Ya.
Yok, plansız ilerledik işte.
Peki tamam. Sen söyle. on iki kill ne ya?
M P'yi aldık, patlataydık işte.
Tamam peki. Ver coşkuyu. Koştur.
Koşamıyorum.
Evet. Hemen soldan yardır. Yardır. İsmail.
Ne güzel çıkacaktık işte.
Neyse. Bununla ilgili fikrimi sana sonra belirteceğim. Önce bir koş da. Gel. Gel şuradan girelim gel. Şu kapı açıktı muhtemelen. Evet. Bak hiçbir hasar yok. Tertemiz çıktı dışarı.
<laughs> İşte ilkinde öyle yapacaktık.
Peki.
Peki ne?
Peki. Acaba arabalar solda mı sağda mı? Penthouse'un olmadığı için yüksek ihtimal sağda.
Hmm, koşacağız gazinonun etrafında.
Zannediyorum ki öyle olacak. Aa, arabalar soldaymış.
Solda verdi.
Aa vallahi. Koşuyor gönlümün efendisi.
Çok para kaybediyoruz. Çok vuruyorsun. Sağa gel. Sağa gel Leyla.
Bir de karlı havada ka- araba süreceğiz.
Çok eğleneceğimiz eminim. Orada su var. Oradan geçme. Çok eğleneceğimiz eminim.
Niye oradan gidiyorsun?
Oradan çünkü çıkış yok. Yani zorluyor. Zıpla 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 bir daha. O yüzden. Hemen sağdan topuk.
<laughs>
Oğlum, araba çok hey, araba çok hey ya. Yalnız topuk böyle olmaz söyleyeyim. İnanılır gibi değil. Araba ne gidiyor ne duruyor. Bu karlı hava olması şart mıydı artık? Yani tekrar aynı cümleyi kuracağım. Nisan'dayız ya. Kar neymiş abi? Düşeceksin suya çups diye. Ya Rockstar Games gerçekten algılarını seveyim senin. Evet, evet, evet. Gidebiliriz.
Ve yırttık.
Yırttık evet.
Biz üç güne falan anca gideriz karlı havada.
Hayırlı olsun. Ya bu araba eğer kaymayı durdurursa gün içerisinde gideceğiz evet. İnşallah gideceğiz yani. Abi ben bu araba bu kadar kötü kullanılmıyordu ya. Ne oldu bu arabaya? Biz hep bununla kaçıyoruz.
Evet.
Kon- bu kadar kontrolsüz değildi bu.
Şeyini almadık ya, ondan olabilir mi?
Update'lerini mi?
Hı hı.
Ondan herhalde. Çünkü alet aşırı kontrolsüz olmuş yani.
O zaman demek ki neymiş? En azından yüzde bir, hani birinci level bile olsa şey almak lazımmış yani.
Update.
Update almak lazımmış. Yapamazsam ölürüm.
Kesinlikle öyle. <laughs>
Ya, yapamadım. Yapamadım. Şu an çok üzüldüm. Başka sefer inşallah.
Araba şu anda.
Ağlıyor, ağlıyor.
Evet.
Diyor ki beni bıraksa da gitsek acaba bir iki dakika gitsek nasıl olur diyor.
Çıkışa mı geldik?
Aha.
<laughs>
İnanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi.
Arabamız kapısız artık.
Aa ama bence gayet havada ve güzel oldu bak valla.
<laughs> Dört kapısı da yok.
<laughs> Dört, dört kapısı da yok.
<laughs>
Ya eskiden Colin McRae diye rally yarışları vardı. Bir oyundu. Onu oynaman lazım. Şu an gerçekten o gündeme geri gittim ya. Ya arkadaşım durmayı tercih eder misin acaba bugün? Bu nasıl bir kaymadır? Bu nasıl bir kontrolsüzlüktür? Ben bu halden değil miyim ya? Leyla Hanım, araba kullanmak ister misiniz?
Teşekkür ederim. Almayayım canım, kepek yapıyor.
Vay be. Seni CİMER'e şikayet edeceğim.
<laughs>
Sigortasız mafya kurdu diye.
Aa,
Biz nereye gideceğiz abi?
hep bir memnuniyetsizlik, hep bir memnuniyetsizlik.
Başka ne olacaktı acaba? Neyse en azından bak bize bu güzel kış gününde havada bir yolculuk yapma imkanı sağladı.
<laughs> O neydi ya? Direğe asılı insan gördüm gibi geldi.
Öyle zaten reklam o.
<laughs>
Evet Leyla Hanım. Bir Gazino Heist'in daha sonunda
Gelmiş bulunmaktayız.
yayında, tabii yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz canım.
Cömertliğiniz, cömertliğiniz gözlerimizi yaşatmadı değil. Yani yüzde seksen beşlik pay alacak olmam ayrıca bir güzel tabii ki.
Canım eşim, bu sadece sana özel. Tabii ki de Cemal'e asla yapmam. Ee, Çetin Bey'e de yaparım ama Cemal'e asla öyle bir şey yapmam.
Ben, ben Cemal kardeşim değil var ya.
Vay be.
Para diye ağlıyor adam.
O senin için ama o o hiç senin için o hiç senin için aşağı dememişti ama.
Ya para diye ağlıyor. Eminim dememiştir.
Sonuçta kardeşimiz kardeşimiz yeni geldi, benim para ihtiyacım yok demişti yani.
Hı hı.
Bana benim paramı da ona ver demişti.
Hı hı.
Ha- Nasıl? Hı hı.
Eminim demiştir.
Seni sana sana Facility Heist'inde ki o hani ikimiz bir helikopter gibi bir şey bindik ya, büyük uçak, e, Avenger.
Hı hı. Hı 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 hı.
Daha senin tabii ilk, ilk zamanlarında orada hepimiz yüzde on beş, sen yüzde çok. Hacı onu ne yapacağız?
Ama görev Çetin Bey'indi.
Ama fark eder mi? Sonuçta hepimiz de para almadık yani.
Fark eder. Ben, ben anlamam.
Sonuçta küçük hanımın bir tanesi alsın diye. Aa, ben böyle cingenlik görmedim ya.
<laughs>
Aa,
Hayır, cingen olan şu an ben değilim Cemal.
ayıp, ayıp, ayıp.
Para diye adam sabahtan akşama kadar ağlıyor.
Belki adamın geçinmesi gereken bir ailesi var.
<laughs> Zor olmasın.
<laughs> Belki adamın her akşam gitmesi gereken bir penthouse'u var belki. Olamaz mı?
Olabilir. Ona lafımız yok.
Olabilir.
Bence iyi para aldık ya. Kanka ne dersin?
Ya iki kişi için üç dakikada iyi para tabii. Yani zaten en fazla bu kadar toplayabiliriz.
Bence çok iyi. Aynen öyle. Diğer iki kasayı açamayız yani.
Yani ben öyle aynen ben öyle aman aman bir zaman da kaybetmedim.
Kasalarda hata yaptık mı?
Bir tane bir kere sadece.
Hacklemekte. O da olur.
Sadece bir hacking. Yani o da daha yeni başladım ben hacking işlerine. Belki oradan yırtarım diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Ama arcade'inde mutlaka bir hack device bulunmalı hacı. En azından hani ben de yokken e, oturup çalışılmalı yani.
Alacağım ya ben de. Kesinlikle. Biz nereye gidiyoruz?
Teslimat yapmaya.
Bir kayboldu şey de o yüzden. Alacağım ya ben de e, arcade'ime.
Dün Cemal aldı. dört yüz on beş bir şeyler.
Aa,
dört yüz on beş mi böyle bir şey, evet.
almayacağım diyordu.
Dün aldı. Sonuçta o da iş yapmak istiyor. İş yapıyor adam yani. Ve onun da e, hack yeteneği bize lazım.
Merhaba dayılar.
<laughs>
Yine, bak yine saate bakıyor. Bak yine saate bakıyor.
Beni sinirlendirme. Bir daha o saate bak.
Adamı çıldırtma. Kaç para almışız? E bir zahmet yani. Bir zahmet.
Hı hı.
iki üç yüzmüş. Bir üç yüz alabilmişiz. Ben de bunun bir yüzünü almışım. Sen kaç para aldın?
yüz doksan altı bin yazıyor.
<laughs> Yeter sana çok bile. Senin çok paran var.
yüz doksan altı bin mi ya?
Aha.
beş yüz falan vereydim bari.
O zaman yok kardeş sana yok öyle şeyler.
<laughs> O neydi ya?
O zaman Leyla Hanım başka bir soygunda görüşürüz. E sen kalın.
Umarım. Görüşürüz inşallah. Bir daha bu kadar bonkör olur muyum bilemiyorum şu anki parayı <laughs> gördükten sonra.
Bakacağız kısmet. Vay be. Kapat.